Dün akşam yirmi on beş sıralarında danışmanımla birlikte odadan ayrıldık, kilitledik, hiçbir sorun yoktu. Sabah danışmanım dokuz otuz sıralarında geldiğinde kapının açık olduğunu fark etti. Buradan da görüleceği üzere darbe almış, zorlanmış kapı. Bu kısımda da görebilirsiniz. Şimdi tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vatandaşlar girerken birçok yerden aranarak geçiyorlar. Ama görüldüğü üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilinin odasının kapısı zorlanmış. Tabii bizim korkacağımız bir şey yok. Kimseden saklımız, gizlimiz de yok ama bu çok ciddi bir güvenlik zafiyetidir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığına da gölge düşürecek niteliktedir. Bugüne kadar ben çok kez hakaret duydum, tehditler aldım. O zaman da söylemiştim. Hiç korkmadım. Bundan sonra da korkmam ve takip ettiğim hiçbir konuyla ilgili de bir adım bile geri atmam. Ee, ama bu çok ciddi ve önemli bir konu. Bu ciddi bir güvenlik zafiyeti ve bunun bir an önce araştırılarak sorumluların bulunması gerekiyor. Bu koridor çok sakin bir koridordu. beş yıldır biz aynı odadayız. Ama son dönemde yeni gelen milletvekilleriyle birlikte biraz kalabalık bir koridor haline geldi. E, maalesef mecliste milletvekillerinin kapılarını gören koridorlarda da kamera kaydı yok. O yüzden kamera kaydı yok. Ama biz e, genel sekreterlikten e, odanın bir elden geçirilmesini ve özellikle de bir böcek araması talebinde bulunduk. Onu da yarın gerçekleştireceklerini söylediler. O yüzden bir an önce sonuçlanmalı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Gazi Meclisi'nin saygınlığına gölge düşürülmemeli.